Başkanım, geçtiğimiz hafta AK Parti'nin Kızılcahamam'da il başkanları kampı vardı.
Evet.
Siz de o kamptaydınız.
Hı hı.
O kampla alakalı bize görüşmelerinizden bahsedebilir misiniz? Neler konuşuldu?
AK Parti'nin biliyorsunuz Türkiye'de yirmi iki senedir lider parti konumunda. Bu lider parti konumunda olmasının da en büyük sebeplerinden bir tanesi kendi iç dinamiklerini her zaman muhafaza etmesi. Biz de bu Ankara kampımızda üç günlük Kızılcahamam İl Başkanları kampında teşkilat başkanımızın, seçim işleri başkanımızın hem eğitimlerine hem de istişarelerine katıldık. Ayrıca partimizin genel merkezi, önceki dönem milletvekillerimiz, yeni milletvekillerimiz, başkan yardımcılarımız partimizin geleceğiyle alakalı önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki seçimlerde, önümüzdeki süreçlerde partimizin dikkat etmesi gereken noktalar nelerdir diye bazı sorular yönlendirdiler. Genel anlamda partinin şu anki durumu, gelecekteki perspektifteki durumu ne olacak, onlarla hakkında sorular yönelttiler. Biz de bunlara seksen bir il başkanı ayrı ayrı cevaplar verdiler. Tabii bunlar onlara alıyorlar, istişare ediyorlar, değerlendiriyorlar. Önerilerimiz var mı diye bizlere sordular. Biz bazı önerilerde bulunduk kendilerine. Partinin kurumsallığıyla alakalı bazı sorular sordular. Bunlar bir anket gibi, bir istişare, topluca bir görüşme oldu ve gayet verimli geçti. Onun haricinde önümüzdeki dönem biliyorsunuz otuz Mart'ta yerel seçimlerimiz var. Bu yerel seçimlerle alakalı çalışma stratejilerimizin nasıl olabileceği hakkında il başkanlarımıza sorular sordular. Bunlarla alakalı genel bir toplantıydı. Gayet güzel geçti, verimli geçti. İnşallah toplantı AK Parti'nin geleceği için de güzel şeyler getirir. Öyle düşünüyorum.
Başkanım, dokuz Kasım'da aday adaylığı almaya başladınız. on yedi Kasım'da sonlanacaktı ama beş günlük uzatma yapıldı.
Evet. Evet.
yirmi iki Kasım'da son bulacak.
yirmi ikisine kadar. Hı hı.
AK Parti Yalova Belediye Başkan adayını belirlerken hangi kriteri ön plana alacak ve nasıl bir yol haritası izlenecek?
Yalovalılar hepimiz biliyoruz zaten. AK Parti en son burada iki bin dört iki bin dokuz senesinde seçimle Yalova Belediye Başkanlığı'nı aldık. Ondan sonraki süreçlerde ki o dönemde gayet güzel çalışmalar yapılmıştı. Yani baktığımız zaman terminal, doğalgaz, Kiptaş konutları, Yaski'nin yapılması çok büyük makro anlamda inanılmaz hizmetler yapılmıştı. Ama sonuçta seçim vatandaşımızın sandıktaki tecellisi. Vatandaşımız, Yalovalı vatandaşlarımız öyle uygun gördü. O süreçten sonra AK Parti'ye bir daha iktidar Yalova'da vermedi. E biz de tabii bu süreç içerisinde özellikle ben iki bin on ikide AK Parti'ye geldim. Bir buçuk sene sonra da iki bin on dört seçimlerinde ilçe başkanı olarak görev aldım. Ben AK Parti'nin başında ilçe başkanı olarak merkezde iki seçime girdim. İkisini de kaybettik. Hatta bir tanesi yenilenme olmuştu bir seçimde de. E tabii bizde o kayıpların da verdiği tecrübe var. E, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onların da tecrübesi var. Bu dönemde bir kere en önemli şey Yalova gibi küçük yerlerde, kozmopolit yerlerde bir kere Belediye başkanının ulaşılabilir bir adam olması lazım. Birinci makro sebep vatandaştaki bu. Yani ben belediye başkanını gördüğüm zaman elimi uzatacağım ve dokunacağım. İki, o belediye başkanına, bunlar tabii benim çıkarımlarım, o belediye başkanına abi veya amca olarak lakapla hitap edebileceğim. Yani Yalova merkezde seçmenle belediye başkanının arasında sıcak bir hukukun olması lazım. Bu hukukun olması için de vatandaşın içinde birilerinin olması lazım. Biz de teşkilatımızdan bu dönem böyle kim var baktık. Hala da bakıyoruz. Şu an zaten bir belediye başkanımız var. Biliyorsunuz malum süreçte ilk önce vekaleten, sonra yapılan seçimde asaleten belediye başkanımız Sayın Mustafa Tutuk Bey var. Bu konularda kendisi vatandaşın abi amca diye hitap ettiği bir adam. Şu an gözüken vatandaşın da inanılmaz derecede Mustafa Tutuk'tan memnun olduğu. Biz de parti teşkilatları açısından şahsen bizler de kendisinden çok memnunuz. Tabii adaylarımız da çıkacaktır illaki. Genel bir değerlendirme yapıp bu konuda en iyi bulmaya çalışacağız ama en önemli sebep dersen vatandaşın bir, ulaşılabilir olacak. İki, vatandaşa içtenlikle elini omzuna koyabilecek. Üç, Yalova için bir şeyler yapma zorunluluğu hissedecek olan bir insan olması lazım. Çünkü hepimizin yaşadığı yer burası. Burada doğduk, gelen geleneksel klasik laf işte burada doğduk, burada öleceğiz. Böyle bir durum var. Burada öleceğimiz için de yarın öbür gün burada bir şeyler yapabilirsek insanlar ne mutlu diyecek ki bu bunun zamanında yapıldı. Bu bir payedir. Bundan evlatlarımız da nasip alır. Tek hedefimiz bu.
Başkanım, partinizden başka adayların da çıkabileceğini söylediniz ama geçen hafta il başkanlığı toplantısındaydınız.
Tabii, tabii. Hı hı.
Genel merkezde de bir bağlantınız vardır.
Evet.
Mustafa Tutuk AK Parti'nin adayı olacak. Kesinleşti mi? Bir isim var mı şu an için?
Yani siyaseten bunu söylemek zor bir şey. Niye? Çünkü siyaset dediğim gibi siyasette bazen iki saat, üç saatin bile inanılmaz derecede etkisi oluyor. Bunu gerek Türkiye siyasetinde gerek Yalova siyasetinde geçmişte çok yaşadık. Biz kendisine kesinlikle işte yüzde bir milyon adayımız Mustafa Tutuk, yani böyle bir şey siyaseten diyemeyiz. Ama tabii kalben, gönlen bunu diyebiliyorum. Ben özellikle bunu söyleyebiliyorum. Çünkü teşkilatlarla arası iyi, vatandaşımızla arası iyi. Nasip kısmet tabii de yani ben kendisinin devam etmesi taraftarıyım.